Tansiyon, nabız hemen fırlıyor.
Nabız yükseliyor.
on yılda şikayetleri giderek artmış.
Bir çarpıntı, koşturduk hastaneye.
Kalbi böyle pır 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 hareket ediyor.
Artık bıktım.
Kompanse olan kalp yetersizliği dekompanse hale gelmiş.
Bıktım gidip gelmekten.
Kalpteki deliği sağ kulakçıkla sol kulakçık arasındaki deliği gördük.
Ortaokulda fark edildi. Sen çocuksun, kalbin mi ağrır daha bir düşüncesiyle sürekli sıkıştırıyordu.
Kalp yetmezliğinden şikayetçi yetmiş iki yaşındaki Huriye Hanım ve çiçeği burnunda anne Elif Hanım sağlıklarına kavuşabilecek mi? Hayat yeniden diyebilecek mi? Huriye Ferik, yetmiş iki yaşında, esnaf. beş sene önce çarpıntı şikayetleri sebebiyle soluğu acil serviste almış. Kalp kapakçığında tespit edilen hafif kaçak seneler içinde ilerlemiş ve artık cana tak etmiş.
dört beş sene önce kalp kapakçığında kaçak olduğunu doktorumuz söyledi. Ama bu, bu dedi şu anda bütün herkeste olan bir şey bundan ilgili. Bir sene içerisinde iki üç ayda belki de her ay bu aritmileri nabız yüz kırk, yüz elli, yüz altmışa çıktı. İşte e, acile gittik bunlarla ilgili tedavi uyguladılar. İşte geldik. Aradan işte bir ay sonra hadi bir, bir daha aynı olayları yaşadık. Yani bir üçüncüde de aynı olayı yaşadıktan sonra tekrar doktorumuza gittik. Baktı ya dedi bu dedi şeyler dedi çok anormal artmış.
Tansiyon, nabız hemen fırlıyor. Bir çarpıntı, koşturduk hastaneye. E orada bir üç saat yatıp tekrar dönüyorduk biz. Artık bıktım. Bıktım gidip gelmekten.
Nabız yükseliyor. Kalbi böyle pır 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 şey yapıyor, hareket ediyor. Hareketini kısıtlıyor, baş dönmesi oluyor. Ve sağlıklı bir yaşam süremiyordu.
Gittiğim bütün doktorlar mitral kapağın değişeceğini, ondan sonra da Daha eğer beklersem bir sene içinde çözüm olmayacağını, işte kapaktaki aralıkların daha genişleyeceğini söylediler. Onun üzerine başladık olaya.
Huriye Hanım'ın için ama ileri derecede bir mitral kapak yetersizliği vardı. Dördüncü derece mitral kapak yetersizliği vardı. Atrium çapı beş buçuk santimdi. Yani sol kulakçık çapı beş buçuk santimdi ve buna bağlı olarak da kendisinde atrial fibrilasyon dediğimiz bir atrium çapının büyümesine bağlı olarak bir ritim problemi gelişmişti. Ve buna bağlı olarak da şikayetler katlandığı için kendisi ameliyat olmak için bize müracaat etti.
Dördüncü derece mitral kapak yetmezliği teşhisi konan Huriye Hanım'ın aile öyküsü ise oldukça hazin. Önce babasını, ardından kız kardeşini kalp hastalıklarından dolayı toprağa vermiş.
Babası ameliyat oldu, işte kız kardeşi elli iki yaşında kalp kapakçığına yerleşen bir virüsten dolayı hayatını kaybetti.
E benim halamın kızlarında da başladı. O da, onlar da aynı durumda. Ya e, halamda vardı. Böylece genetik olduğunu. E, daha sonra da e, ben tabii tetikledi bu olaylar beni.
Peki Huriye Hanım'ın yaşadığı mitral kapak yetmezliği neden kaynaklanıyor?
Geçirmiş olduğu romatizmal ateşe bağlı olarak hem yetmezlik vardı hem de bir kapak darlığı vardı kendisinde. Onun dışında ama dejenerasyon olabiliyor ya da koroner arter hastalığına bağlı iskemik mitral kapak hastalıkları görülebiliyor. Miyokard enfarktüsüne bağlı olarak korda rüptürü dediğimiz ya da papiller adele rüptürü dediğimiz ani gelişen yırtılmalara bağlı olarak, nekrozlara bağlı olarak akut akciğer ödemiyle gelen kapak akut mitral yetersizlikleri de oluyor. Ama Huriye Hanım'ınki yıllar içerisinde gelişen hem kapağı daralmasına neden olan hem de kapakta yetmezlik meydana getiren romatizmal ateşe bağlı olarak gelişmiş. Yaklaşık olarak son on yılda şikayetleri giderek artmış. En sonunda bu atrial fibrilasyon dediğimiz ritim problemi de eklenince kompanse olan kalp yetersizliği dekompanse hale gelmiş ve artık böyle bu klinik semptomlar da ortaya çıkınca özellikle nefes darlığı kendisi ameliyat olmaya karar vermiş.
Huriye Hanım'ın iyileşebilmek için tek bir seçeneği var. Ya bir sene içerisinde ameliyat olacak ya da iyileşme şansı ellerinden kayıp gidecek.
Şimdi bunlar da tabii ki artık ileri derecede bir kalp yetersizliği meydana geldiği için mitral kapak yetersizliğine bağlı olarak bu hastalarda daha sonra dediğim gibi bu dekompanse hale geldiği zaman akciğer ödemi meydana geliyor. Akciğer ödemine bağlı olarak da E, hastanın nefes darlığı şikayetleri artıyor. Ve e, sonraki dönemde de bu sol kalpteki patolojiler sağ kalbi de etkiliyor. Sağ kalbi etkilediği zaman e, bu defa işte bacaklarda şişme, e, karaciğerde e, bir büyüme, aynı zamanda batında e, bir takım sıvı toplanması gibi nedenlere e, neden oluyor. E, ve bu, bu e, bulgular e, beklenirse eğer, yani ameliyatın zamanlamasında ne kadar geç kalınırsa ameliyat riski de ve ameliyattan sağlayacağı yarar da o denli azalıyor.
Bir sene içerisinde ameliyat olması gerektiğini, çünkü daha sonra ameliyat da olamayacağını ifade ettiler.
Peki mitral kapak yetmezliği nasıl tedavi ediliyor?
Kesinlikle ameliyattır. Yani mutlaka ya tamir edilmelidir bu kapaklar ya da e, replasman dediğimiz e, kapak rezeke edilir, kapak ayrılır, yerine yeni bir kapak takılır. Bu biyoprotez olabilir ya da mekanik kapak olabilir. E, ağırlıklı olarak e, bu dejeneratif kapak hastalıklarında, tamir olabilecek olan hastalıklarda tamir edilebilecek bir kapak varsa mutlaka tercihimiz öncelikle tamir edilmesi. Ama Huriye Hanım'ın e, kapağı romatizmal kapak olduğu için ve hem yetersizlik hem de darlık kapsadığı için bunları tamir etmek mümkün olmuyor. O nedenle replasman yoluna gittik. Ve de yaşı da yetmiş iki olduğu için biyoprotez tercih ettik. Biyoprotez dediğimiz e, kapak tipi domuz ya da sığırdan elde edilen, ağırlıklı olarak sığır perikardından, sığır kalp zarından elde edilen kapaklardır. Bunların avantajı ne? Bunlarda kan sulandırıcı ilaç kullanılmıyor. Fakat bu kapakların belli bir dayanma süresi var. Yaklaşık olarak bu on beş ila yirmi yıl arasında. Huriye Hanım'ın yaşı da yetmiş iki olduğu için buna kendisiyle beraber konuşarak biyoprotez takmaya karar verdik. Dediğim gibi bunun avantajı kan sulandırıcı ilaç kullanmak zorunda kalmıyor.
Mitral kapak ameliyatında pek çok yöntem mevcut. Huriye Hanım ve eşi hangi yönteme karar verdi?
Araştırdık, işte bir iki doktor ziyaret ettik. Onlardan da işte açıktı, kolaltıydı, kapalıydı ameliyat şeklinden. E, nekaat döneminin kısa sürdüğü için e, robotik cerrahiye karar verdik.
Evet, şimdi bu Huriye Hanım'ın kapaklarını rezeke ettikten sonra kapak size'ını ölçtük. Daha sonra da bu biyoprotezi anülüse yerleştirdik gördüğünüz gibi. Burada hiç bu boşluk kalmaması için teker teker kontrol ediyoruz. Tam kapağın, çünkü biyoprotezlerin böyle boynuzları var. O boynuzların e, tam ventrikül içerisine girmesi gerekiyor. Hiç boşluk kalmaması gerekiyor.
Bu ameliyatı robotik yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Hocam bu hastada neden robotik tercih ettik?
Robotik ameliyatları tercih etmemizin nedenlerden, nedenlerinden bir tanesi işte bazı hastalar kesinlikle bu göğüs kafesinin açılmasını istemiyorlar. Uygun olan hastalardaki daha çok bu mitral kapak ameliyatlarını, A S D dediğimiz atrial septal defekt dediğimiz kalpteki delik olan operasyonları, triküspit kapak dediğimiz kapakların tamirlerini ya da replasmanlarını robotik olarak yapabiliyoruz. Hastanın sağ tarafından yaklaşıyoruz burada. Bu avantajların en önemli avantajlarından bir tanesi hastanın göğüs kafesini açmamış oluyoruz. İkincisi daha az kesi yapmış oluyoruz. Ee, yaklaşık olarak beş altı santimlik bir kesiden bu kapak ameliyatlarını yapabiliyoruz. Böylece hastanın iyileşme dönemi daha çabuk oluyor. Bunun dışında hastada kan kullanım miktarımız daha az, daha az kanıyorlar bunlar. Yoğun bakım dönemi daha kısa sürüyor. Aynı zamanda serviste kalma süresi de daha kısa oluyor. Hastaneden taburculuk süreleri de daha kısa oluyor. Yani normal yaşama daha çabuk dönebiliyorlar. Normal konvansiyonel ameliyatlara göre, standart ameliyatlara göre. O nedenle bu hastada hastanın da istemesiyle robotik kalp cerrahisini tercih ettik.
Heyecan oluyor. Dönüşü olmayabilir diye düşünüyorsunuz. Hani karamsar oluyorsunuz. Fakat şey yapmadım. Dedim ki artık Allah bilir ne olacağını. Tamam dedim. Çocuklar oradaydı. Hep eşim yanımdaydı. İşte böylece ameliyata girdim.
Huriye Hanım'ın yaşadığı bu zorlu süreçte en büyük destekçisi ailesi oldu. Onlardan aldığı güçle dört saat süren ameliyatın üstesinden gelerek hayat yeniden dedi.
Yaklaşık olarak Huriye Hanım ameliyattan sonra yirmi dört saat yoğun bakımda kaldı. Daha sonra da beş gün serviste kalarak altıncı günde taburcu ettik Huriye Hanım'ı. Ameliyat sonrası dönemde on beşinci gün ve otuzuncu gün iki kez kontrole geldi. üç ayda bir ekokardiyografisi çekiliyor. Şu anki bulguları gayet iyi. Kendisinin hiçbir şikayeti yok. Oldukça iyi durumda şu anda.
Yavaş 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 bugüne geldik. Hepsinin desteğiyle. Tabii yalnız olmuyor. Etrafın desteği lazım. Eşim, çocuklarım hepsi bana destek oldu. Yanımda gece gündüz yatan kardeşimin karısı sağ olsun, o da bir ay uğraştı derken çok şükür iyiyim. Daha sonra da yavaş yavaş toparlamaya çalıştım.
Ameliyat gayet başarılı. Çıktıktan sonra epeyce şey yaptı. Yani o kemiklerde bir kesilme olmadığı için, yani üç noktadan robotik olarak yapıldığı için daha rahat etti. Şey süresi daha kısa oldu. Yani iyileşme süresi.
Memnunuz yani.
Bir diğer hastamız yirmi sekiz yaşındaki Elif Çolakoğlu. Hastalık öyküsü henüz ortaokul yıllarında başlamış. Yaşayacaklarından habersiz koşup oynarken küçük kalbi onu dakikalarca nefessiz bırakacak kadar sıkışarak ilk belirtisini göstermiş. Büyüklerine defalarca kalbinin sıkıştığını söylese de kulak asmamışlar ona, hep numara yaptığını sanmışlar. Oysa ki doğuştan kalbi delikmiş.
Ortaokulda fark edildi. Böyle koşarken sıkıştırdı artık, hani tam hani aslında uzun süredir söylüyordum ama hep ihmalkarlık diyeyim, çocuk sen çocuksun kalbin mi ağrır daha bir düşüncesiyle kalp yoktur sende. Ama sürekli sıkıştırıyordu. Ya öncesinde tamamen bıçak saplanır gibi giriyordu, çıkmıyordu yani. Öyle bir yarım saat ya da on beş dakika falan böyle o ağrı kalbime giriyordu, nefes alamıyordum. Nefes alıp vermede sıkıntı oluyordu. Ondan sonra işte o tam en sonki sıkıştırdığında Ankara'ya gittiğimizde dediler doğuştan kalp delikliği var. Anjiyo yapmamız gerekiyor. Bir on üç yaşında anjiyo operasyonu geçirdim Ankara'da. Ondan sonra da çocukların doğumundan sonra tekledi. Yani o anjiyodan sonraki dönemde yaklaşık yirmi yedi yaşıma kadar hiçbir problem yaşamadım.
Atrial septal defekt dediğimiz her iki sağ ve sol kulakçık arasında bir e, normalde bir septum kapalı olması gerekiyor bunun. E, embriyolojik dönemde bu açıklık, e, bu açık olması gereken şey daha sonra e, doğumda bunun kapan, doğuma kadar kapanmış olması gerekiyor. Fakat bazı hastalarda bu açık olarak kalabiliyor ve bunu atrial septal defekt olarak nitelendiriyoruz. Genellikle bunlar eğer çok büyük değilse bir e, belirti vermiyorlar. Elif Hanım'da da e, on üç yaşına kadar hiçbir belirti vermemiş ama kendisiyle sorguladığımız zaman sık sık üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdiğini ifade ediyor. Bunlar da üst solunum yolu enfeksiyonu gerçekten daha sık görülüyor diğer çocuklara göre. on üç yaşında tespit edildikten sonra ameliyat önerilmiş fakat çok da fazla şikayeti olmadığı için ailesi tarafından bu ameliyat için biraz beklemeye alınmış aslında. Fakat takiplere gidiyormuş. Daha sonra da hiçbir şikayeti olmadığı için yaklaşık bu evlilik arkasından doğum olduktan sonra şikayetleri ortaya çıkmaya başlamış.
Elif yirmi yedi yaşına kadar kalbindeki delikle yaşamaya devam etmiş. Ta ki yaptığı doğumların ardından kalbi kendini yeniden hatırlatana kadar.
Evlendim, çocuklar oldu normal doğumla. Çocuklardan sonra hani tekrardan böyle aynı bıçak saplanır gibi kalbime ağrılar girmeye başlayınca artık eşim hani daha dedi e, olmaz, hani eskiye dair hani hikayem var, hani anjiyo geçirmişsin, hani bunun kontrollerini yaptıralım, baktıralım dediğinde tekrar gittiğimde anjiyoyla bu deliğin kapatılabileceğini söylediler ama kapatılamadı.
Peki on dört sene sonra Elif Hanım'ın kalbinin teklemesinin sebebi ne?
Yaşla beraber ve de doğum gibi kalbin iş gücünü arttıran bir faktörden sonra bu hastalarda akciğer atardamar basıncı artıyor. Akciğer atardamar basıncı arttığı zaman da nefes darlığı ve çarpıntı şikayetleri daha belirgin hale geliyor. Kalp büyümesi meydana geliyor. Akciğer atardamar basıncı arttığı için nefes darlığı meydana geliyor ve şikayetleri de ortaya çıktığı için daha sonra gittiği kardiyolog tarafından ameliyat önerilmiş.
Elif Hanım ölüm riskiyle burun buruna ve acilen ameliyat olması şart.
Eğer müdahale edilmezse akciğer atardamar basıncı artıyor. Normalde e, sol kulakçıktaki basınç her zaman için daha fazladır. Yani buradaki e, kanın kaçağı soldan sağa doğru olur normalde. E, fakat akciğer atardamar basıncı arttığı zaman sağ kalpteki basınç artar. Ve eğer bu sağdan sola doğru, yani kirli kanın e, temiz kanın olduğu sol atriuma doğru bir kaçak meydana gelirse bu defa e, ameliyat şansını da zaten yitirmiş oluyor. Çünkü e, bu defa o deliği kapatmanız sizin hastanın kaybedilmesine neden olur. O nedenle akciğer atardamar basıncı e, yükselmeden bu e, ameliyatların yapılıp deliğin kapatılması gerekiyor.
İyileşme süreci uzun olduğu için iki çocukla birlikte açık kalp ameliyatı olmaya cesaret edemeyen Elif Hanım, kısa sürede sağlığına kavuşabilmek için robotik cerrahi yöntemini tercih etmiş. Peki robotik cerrahi yöntemi nasıl uygulanıyor?
Robotik kalp cerrahisinde hastanın sağ tarafından yaklaşık olarak bir beş santimlik bir kesi yapıyoruz. Bu beş santimlik kesi dışında aynı zamanda robotun kollarının gireceği iki tane yine göğüs kafesinin üzerinden bir port giriş yeri açıyoruz. Ondan sonra ve bu robot aracılığıyla bu ameliyatı yapıyoruz. Robot kollarını yerleştirdikten sonra kalp akciğer makinesine girdik ve aortik cross clamp'i koyarak kalbi durdurma işlemini tamamladık. Daha sonra sağ kulakçığı açacağız ve sağ kulakçığı açtıktan sonra da deliği göreceğiz. Ve bu deliği de ya hastanın kendisinden hazırladığımız perikard yamasıyla, yani kalbin kendi zarının yamasıyla ya da primer olarak kapatabiliyoruz. Bunu ancak açtıktan sonra, gördükten sonra karar veriyoruz.
Biz hastanın sağ atrium dediğimiz sağ kulakçığın, kalbin sağ kulakçığını açtık ve kalpteki deliği sağ kulakçıkla sol kulakçık arasındaki deliği gördük. Yaklaşık olarak bir buçuğa iki santimlik bir delik vardı ve bu yama kullanmamızı gerektirecek bir büyüklükte delik değildi. Yani ucuca yaklaştırarak diktik deliği ve deliği A S D'yi, atrial septal defekti böylece kapatmış olduk. Ve daha sonra da kalp akciğer makinesinden çıkarak kanama kontrolünden sonra ameliyat işlemini sonlandıracağız.
on üç yaşından önceden sonra gittiğim, üç ay sonra gitmem gerektiği söylenildi ve üç ay sonra hani küçük bir operasyonla ben bu hastalıktan tamamen aslında kurtulacaktım. Beklettim, kendimi ben beklettim aslında. Hani çok iyiyim, şu an iyiyim, bir sıkıntı yok. Şu an iyiyim, hiçbir problem yok diye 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 ben erteledim hastane durumunu. Aslında belki de hani daha erken gitseydim daha erken bu teşhis konulduktan sonra ameliyatta vesaire daha iyi olacaktı. Ameliyat süreci güzel geçti. Hani, e, yani bir yani göğüs kafesinin kesilmesine itibaren hani bir koltuk altı, göğüs altından girmek daha farklı oldu. Hani bir sonuçta kaburga kemiklerinin kırılması var. Bir de yani göğüs altından, koltuk altından girilen bir yöntem var. Hani o yüzden hani ameliyat sonrası odaya çıktığımda, yoğun bakımdan odaya çıkartıldığımda direkt yürümem istendi mesela hani hani bunu yap, yapabiliyor olmanız lazım. Bu sizin iyi olduğunuzun kanıtıdır diye. Hani ve o şekilde ayağa kalktım zaten. Ama normal süreçte hani o ön taraf açıldığında böyle bir şey yok. Hani zaten yoğun bakımda kalma süren bile uzuyor. E, o yüzden kısa geçti. Hastanede beş gün falan kalma sonrasında taburcu oldum. beş günde zaten benim kan düşüklüğümden dolayı oldu. Normalde üç günde, iki günde çıkanlar olabiliyormuş robotik yöntemle yapıldığında. beş gün sonunda taburcu oldum ve evime gittim. Hani aynı şekilde Allah'a şükür hani yürüyebiliyordum. Hani yatağıma kendim yatıp oturma, kalkma durumları, eylemleri yapıyordum yani en azından. Hani bir tık daha iyiydim ve on beş günün sonrasında daha daha hani kalkıp yürümeye falan başladım. Yani süreç olarak çok hani kolay bir süreç oluyor. Hasta açısından da bakan açısından da hani birine bağlı çok kalmıyorsun en azından. Kendi işini görebilecek duruma gelebiliyorsun.
Şu anda gayet iyi, hiçbir sıkıntısı yok ve de akciğer atar damar basıncı da artmadan, daha henüz çok çok artmadan bu ameliyat yapıldığı için de şu anda tamamen normal bir insan gibi yaşamına devam ediyor.
Kardiyovasküler cerrahi uzmanı Profesör Doktor Hasan Karabulut, Elif Hanım'la aynı kaderi paylaşan ve pandemi sebebiyle ameliyat olmayı erteleyenleri uyarıyor.
Özellikle ertelenen ameliyatlar ölüm nedenlerinin ya da ölüm sayısının artışına, evde özellikle evde ölüm neden sayısının artışına neden olmakta bunlar. Çünkü hasta koroner arter hastalığı var. Bu bunu biliyor. Hatta anjiyografi olmuş. Anjiyografik olarak da bunlar tespit edilmiş. Ama pandemi nedeniyle işte ben hastanede yattığım süre içerisinde koronavirüse yakalanırım, Covid olurum şeklindeki bir düşünceyle ameliyata olmayı erteliyorlar. Bu süre içerisinde de hasta enfarktüs geçirip hayatını kaybedebiliyor. Şu aşamada bir pandemi dönemi de olsa, bir pandemi dönemi de olsa eğer ameliyat endikasyonu konduysa özellikle kalp ameliyatlarını ertelenmemesi gerektiğini bir, bir kez daha hatırlatmak isterim.